Bazen başkalarına gösterdiğimiz anlayış ve şefkati kendimize karşı gösteremiyor olabiliriz. İnsanlar genellikle başkalarını dinlerken onlara karşı çok daha nazik ve sabırlı, kendilerine karşı çok daha sert ve eleştirel olabiliyorlar. Oysa ki aynı anlayışı kendimize göstermemiz duygusal iyileşme ve kişisel gelişim açısından çok önemli. Kendine anlayış göstermek, hatalarınla barışmak, kendine karşı nazik olmak ve çok zor zamanlarda bile kendine duygusal destek vermek. Bu durum kişinin sağlıklı bir benlik algısı oluşumuna katkı sağlar. Kendine karşı şefkatli olmak, bazen başkalarına gösterdiğimiz anlayışı bir aynada kendimize yansıtmamız gibi. Bu durum duygusal dengeyi sağlamak ve içsel huzurunu bulman açısından çok önemli. Peki senin de kendine karşı çok daha anlayışlı, şefkatli olduğun anlar var mı? Ya da bu konuda zorlandığın durumlar neler? Yorumlara bekliyorum.